Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Geçen gün seraya gittim. Seradan aldıklarım var. Ee, şu saksım satışlar yaptıktan sonra boşalmıştı. İçinde birkaç yavru vardı, onları da aldım. Toprağını yeniledim. Ee, buradaki klavatumum da arkadaşlar toprağı verimsizleşti artık. Ee, şu yapraklarının sararmasından anlayabiliyorum. Sıkışmadı arkadaşlar. Bu sıkışık bir saksı değil. Çok daha sıkışık saksılarım oldu ama bu mutsuz. Bunun da bakımını yapacağız. Şimdi şunu da Migros'a gelmiş arkadaşlar. Ne olduğunu bilemedim. Aldım. Yani türünü bilmediğimiz, ne çıkacağını merakla beklediğimiz bir türümüz. Şimdi şu saksımı bunu dikeceğim arkadaşlar. Şöyle ben toprağımı hazırladım. Çok zarar görmüş. Yapraklar büyük olunca da sıkıntı oluyor arkadaşlar. Bakın şimdi size şunu göstereceğim arkadaşlar. Ben e, güvendiğim yerden, bildiğim yerden aldığım toprakları kendi toprağımla karıştırıyorum. Bu e, diğer marketler için söyleyemem ama e, Migros'tan aldığım bitkilerin siz de farkındasınızdır zaten. Toprağı şöyle mis gibi arkadaşlar. Bakın kaç senedir ben Migros'tan çiçek alırım. Mersin'den geliyor oraya bitkiler. Yankon muydu? Öyle bir seradan geliyor. Bakın şöyle mis gibi kokopette. Yani üç dört senedir e, oradan aldığım toprağı direkt kendi topraklarıma da karıştırıyorum. Her şey çok pahalandı arkadaşlar. Ve e, günümüzde hayat e, tüketimin üzerine e, kuruldu arkadaşlar. Hiçbir şekilde e, bozulanı yaptırmıyoruz. Atıyoruz, yenisini alıyoruz. Yani kullanılmaz halde olan e, ürünlerimizi nasıl tekrar hayata geçiririz? Bunun hiç derdinde değiliz. İşimizi görmüyorsa atıyoruz. Ben buna çok karşıyım. Şöyle kökler baya baya büyükleş, büyük olmuş. Büyükleşmiş ne ya? Ben niye böyle konuşamıyorum arkadaşlar? Heyecan yapıyorum galiba. Şimdi iki dakika durdurayım ben şu köklerimi budayım. Tek elle tabii ki de yapamadım yine. Evet. Şöyle köklerini kısalttım. Hatta daha da kısaltabilirim.
Şuraya bir delik açalım arkadaşlar. Ortaya oturtturacağım. Bu saksıma tam olacak. Bu da saksı değil aslında, sepet. Böyle sepetlerden saksılar yapmayı çok seviyorum. Çok yakıştığını düşünüyorum. Tabii ki de ortalayamadım. Şöyle. Şöyle koyalım geriye. Şimdi diğer bitkilerimizi de temizleyeceğiz. Klavatumlarımızı buradan çıkaracağız arkadaşlar. Bunlardan çelikler kesmiştim. Çeliklerimiz de güzel güzel köklenmiş. Şöyle bakın. Bu kök vermiş. Sanırım ben bununla oynamışım. Kökler kırılmış, tekrar köklenmiş. Çünkü diğerinin kök gelişimi gayet güzel. Hepsini aynı zamanda almıştım. Bu klavatumum arkadaşlar ben de tek köktü. Bir tanecik klavatumdan yaptım bunu bu şekilde. Çok bereketli. Yapraktan birazcık zorlandım yavru almak için. Ama kestiğim zaman da çok güzel geri dönüşler aldım bu klavatumdan. Şöyle alalım. Diplerinde drenaj için köpükler var. Köpükleri ayrı koyalım da arkadaşlar, daha sonrasında yine kullanacağız. Toprağım çok geçirgen bir toprakmış. Haddinden fazla geçirgen bir toprakmış arkadaşlar. Muhtemelen ben bunu yaz ayında yapmışımdır. Yazın drenajı daha e, sağlam yapıyorum. Nemli kalmaması için bitkilerin. Çünkü yazın nem e, bitkilerimiz için çok büyük tehlike arkadaşlar. Ben tek elle niye hiçbir şey yapamıyorum? Şu saksı dibimde bir tane delik var arkadaşlar. Hiç açamazsanız bir tanecik olsun böyle delik e, yapın. Altına da şöyle köpükler, taşlar koymuşum.
Bu da köklerle e, suyu ayrıştırmak için bu köpükler hem bize toprak tasarrufu sağlıyor arkadaşlar. Hem de içimizin rahat olmasını sağlıyor. Şöyle taşlarımızı yine alalım. Bitkilerin üstüne sirkeledim değil mi? Dünkü videom kabus gibiydi. <laughs> Ee, aslında çok güzel e, vakit geçirdim ben. Size de göstermek istedim ama işte teknoloji öz, özürlü olmak böyle bir şey arkadaşlar. Şu çiçek sapını alalım. Çiçek sapını komple alalım. İnanın bana teknolojiyle hiç aram yok arkadaşlar. Merakım yok yani. Kesmişim tepesini. Yandan bir tanecik yavru vermiş. Bu da çelik. Bu üst çelik. Şöyle yanından bir tanecik yavru vermiş. Köklerle çok oynamamaya dikkat ediyorum arkadaşlar. Çünkü taze kök, yeni kök. O kadar canını çıkartmaya gerek yok. Şöyle, bu tek kök. Güzelliğe bakın. Toprağım çok güzel aslında da e, dediğim gibi toprakta vitamin kalmamış. Emmiş bütün vitaminini. Şöyle. Bakar mısınız? Bir kök bu. Çok güzel. Demek ki anne gövdem oymuş. Burada da bir tane anne gövde var aslında. Benim klavatumum bir taneydi ama İki tane tepe çeliği alınmış gibi. Yıllar içerisinde ne yaptığımızı artık hatırlamıyoruz arkadaşlar. Yaprak bebeği kim bilir ne zaman aldım. Yapraktan dediğim gibi çok seri bir üretim olmuyor. En güzel klavatumları keserek üretmek arkadaşlar. Şöyle. Şimdi şu koparttığımız, çıkarttığımız kökleri şöyle toprağımıza karışmadan alalım arkadaşlar. Ölü kökler, canlı kökler hepsi var bunda. Bakın canlı kökler. Bunlar toprağın vitaminini emmeye devam edecek arkadaşlar. O yüzden kök bırakmayın toprağınızda. Yani bu ölü köklere, boş köklere gidecek olan vitaminler bitkilerimize gitsin. Zaten bir avuç toprağın içindeler. Onu da boş boşuna e, paylaşmasınlar. Şimdi başka kök var mı diye iyice bakıyorum. Şu benim önceden bir aldığım kokopet vardı arkadaşlar. O kokopetin içinden böyle odun parçaları çıktı. Söylemiştim bir videomda. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Bakın şöyle. Bunlar kokopetin içinden çıkan odun parçaları. Atmadım lifleri. Bakın o kokopeti bitiresiye kadar şöyle şöyle odun parçaları çıkmıştı. Bayağı uğraşmıştım o kokopeti bitireceğim diye. Sonrasında blok olarak bir kokopet aldım arkadaşlar. O blok kokopet, sıkıştırılmış kokopet çok güzel geldi. Ondan memnun kalmıştım. Evet. Şimdi şöyle karıştırayım. Şimdi bakın. Şurada da ağır salınımlı gübreler var arkadaşlar. Bunlar da e, hani ben şu saksılarımın diplerindeki toprağı sirkeliyorum ya. Böyle çıkıyor içlerinden. Çıksın. Zararını görmedim. Atmıyorum. Onları da kullanıyorum. Ama özellikle şimdiye kadar hiç öyle gübre almadım arkadaşlar. Kullananlar var. Çok memnun olduklarını söylüyorlar. Ben kullanmadım. Zararını da görmedim. Öyle duruyor saksılarımın içinde. Aslında denenebilir. Ee, insanlar kullanıyorsa vardır bir hikmet. Çok güzel bir karışımım oldu arkadaşlar.
Şöyle saksımı doldurayım. Şu geride kalan diğer e, bitkilerimi de saksı içlerine e, dağıtmaya çalışacağım arkadaşlar. Saksıların içlerinde yer vardır diye düşünüyorum. Olmadı biz açarız. Şu klavatum bir an önce gelişsin istiyorum. O yüzden öne aldım. Şöyle birazcık fazla koyalım çünkü suyu koyunca aşağı iniyor toprak. Bitkiler içinde kalıyormuş gibi, gömülü kalıyormuş gibi oluyor. Şöyle bir tık fazla koydum. Şimdi şunu kaldırayım. Peki yine paspasımı kaldırmışım. Her yer toprak oldu. Şöyle. İki anne gövdeyi şöyle koyacağım ortaya. Sıkıştırmadan arkadaşlar şöyle hafif hafif bastırıyorum. Daha sonrasında şunları da batır batır vereceğim. Şöyle. Evet. Dikkat etmeniz gereken tek şey kökler dışarıda kalmasın. İlk dikim yaptığımız zaman böyle emanet koymuş gibi oluyor arkadaşlar. Bitkiler sallanıyor, çıkıyor yerinden falan. Merak etmeyin. Onlar e, sulandıkça sulandıkça köklerini e, toprağa saldıkça gayet güzel e, tutunuyorlar toprağa. Korkutmasın o sizi. Kökleri sıkıştırmayın. Rahat hareket etsin toprağın içinde. Tabii birini dikeceğim diye diğerini çıkarıyorum falan. Tek elle işte böyle yapıyorum. Hı, şöyle. Orada minik bir tane bebeğimiz var. Evet. Şurada bir tane daha klavatumuz var. Şöyle koyayım. Burada da bir tane alt çeliğimiz var. Şöyle.
Evet. Budur. Şu yapraklarını da atalım içine. Şöyle. Şu yaprak, anne yaprak ölmüş. Ne güzel de kök vermiş canım benim. Evet. Var mı başka? Çiçek sapımız var. Batıralım şöyle. Şuraya. Bir tane daha kalmış. Bunu şöyle ucundan kökünü alayım. Şöyle nereye batıralım arkadaşlar? Şuraya batıralım. Kökleri içeriye alalım. Evet. Bu kadar. Merak etmeyin. Ben bu videoyu kapattıktan sonra tekrar bunların üzerinden bir tur dolaşıyorum arkadaşlar. Bakıyorum nasıl olmuş. Güzel bir dikim olmuş mu diye. Şöyle. Kenarda kalsın. Şuraya kaldırayım. Şunu alayım. Şimdi şu seradan aldığımız bitkilerimizin de topraklarını sirkeleyelim arkadaşlar. Daha sonrasında bitkilerimizi de arka taraflara, arkadaki saksılarımıza gidelim. Bundan almıştım. Geçen e, gittiğimde yine seradan almıştım. Ben de var mı yok mu bilemedim. Bir tane türüme benzetmiştim ama ondan değilmiş. Yan yana getirince anladım. Şimdi gidince tekrar aldım. Bunda da bol yavru var. Bu toprak da benim zaten kullandığım toprak da bu toprak arkadaşlar. Sera'nın toprağı. Şöyle. Bu YouTube yapmaya başlamadan önce bu video çekmeler falan bana çok basit geliyordu. Bir tane teyze bağırıyor orada. Bir şey oldu teyzeye de arkadaşlar, oraya kilitlendim bir saniye. Allah muhafaza arkadaşlar. Çok korktum. Bir tane teyze elinde kuru ekmek yerken boğazına almış. Ay, her yerim titredi. İnanın saç tellerimden ayak tırnaklarıma kadar o titremeyi hissettim. Sağ olsun komşular su getirdiler teyzeye, birazcık nefes aldırdılar. Gitmeye çalışıyor. Aklım çıktı.
Ne diyeyim? Şunun ne olduğunu bilmiyorum. Şöyle göstereceğim size. Bakın. Güzelliğe bakın. Çok güzel. Nasıl renklenecek acaba? Komple kırmızı mı olacak benim saksımda? Şunların da ne olduğunu bilmiyorum. Sürpriz olacak. İki tane de bundan aldım. Bayağı köklüymüş bu. Yavru olduğuna bakmayın. Şöyle köklerimizi güzelce temizleyelim arkadaşlar. Kökler kırılır mı diye korkmayın. Yani bu mevsimde kökler e, kırılsa da hemencik köklenecektir. Kırılsın. O köklere dikkat etmemiz gereken zamanlar farklı arkadaşlar. Kışın mesela e, bitkilerimizin köklenmesi birazcık daha uzun sürüyor. Eğer e, bitkimizin yeterli gücü yoksa o zaman korkun arkadaşlar. E, köklenme aşamasında ömrü yetmeyebilir. Yazın da aynı şekilde. Köklenme aşaması e, uzuyor. Bitkimizin gücü yoksa Allah korusun bitkimizi de kaybedebiliriz. Şöyle. Seraya gittim yine. Bende olan türler. Sevgi var oradaki çalışan arkadaş. Bir iki aya yeni türler gelir demişti ama hani satışa sunulur, hepsi üretimde demişti. Ben bir umut belki büyüyen olmuştur, Ee, satışa koymuşlardır diyerek gittim ama yine hüsran. Ben de gittim arkadaşlar. Patlıcanından tutun, biber, domates, salatalık, ne bulduysam fide aldım. Nereye dikeceksem. Hiç olmadı kayınvalidemin bahçesine dikerim dedim. Aldım. Çok güzel. Bitki şey çiçek alamıyorum bari dedim, fide alayım. Toprakla oynaması gerçekten ne olursa olsun toprakla oynaması e, insana enerji veriyor, mutluluk veriyor kesinlikle. Yani bir ev temizliği, bir de bu bitki <laughs> bakımları arkadaşlar bizi mutlu eden galiba, stresimizi atan diyeyim. Tabii ki de ev temizliği kimseyi mutlu etmez ama temizlendikten sonraki hali mutlu ediyor.
Şunun gövdesinde böyle bir pıtırdamalar var. Kesinlikle onlar e, yavrudur diye çok fazla oynamamaya çalışacağım. Bakın. Bakamayın. Çünkü gözükmüyor ekranda. Pıtır pıtır. Ya havai kök çıkaracak arkadaşlar. Bakın şuralar hep böyle pıtır pıtır. Gösteremiyorum. Şuralar hep böyle pıtırdamış. Ya havai kök çıkaracak ya da yavru çıkaracak, bilmiyorum. Toprağı aslında karıştırmasam daha iyi. Çünkü toprak kalmamış. İçi full kök. Şöyle. Hmm. Kurumuş yapraklarımızı da alalım. Dikimi hazır edelim. Kökünde yavrular da varmış. Şöyle. Yeni gelmekte olan yavrular da varmış. Cımbızım nerede benim acaba? Şu şekilde. Kurumuş yapraklarımızı da ayıklayalım. Bu da krom verigatası. Şunu da alalım. Aslında bende vardı arkadaşlar. Ee, annesi alacalıydı, verigataydı. Ben ne yaptım biliyor musunuz? Bebeklerin kafalarını uçurdum. İşte. Bir de Siebold'imiz var arkadaşlar. Verigatası. Bunu da diğer Siboldi ile aynı saksıya koymak istiyorum böyle. Arasına renk katsın istiyorum. Sen büyüyeceksin de ben de göreceğim. Şurada kuru dalı var. Şunu ötekilerin yanına katmayayım arkadaşlar. Şöyle alayım. Yaprağını kırdım. Belki olur. Bilmiyorum oluyor mu? Siboldiler yapraktan olmaz sanırım. Şimdi durdurayım arkadaşlar videomu. Camların önüne geçelim. Şimdi arkadaşlar size ne göstereceğim. Cama çıkarken benim kızım gelmiş. Yemeğini bulmuş oradan. <laughs> Güzelim benim.
Bir tane serçem var arkadaşlar. Bir tane kumrum var. Beş tane de güvercinim var. Her gün geliyorlar, rızıklarını alıyorlar, gidiyorlar. Çok güzelsin. Ama hala benden korkuyorlar. Yaklaşık iki senedir falan besliyorum bunları ben. Hala daha alışamadılar bana. Korkuyorlar, çekiniyorlar. Evet, geldim saksılarımın başına.